Hepimiz başlangıçta pasif bir kişilik ve onu sarmalayan aktif bir öz ile doğarız. Özellikle gelişim dönemimizden itibaren ebeveynlerimiz, içine doğduğumuz kültür, çevre ve eğitim sistemi ile bu durum tersine döner ve kişiliğimiz aktifleşir, özümüz ise baskılanarak pasif hale gelir. Bu cümleyi kurarken ebeveynlerimizi ya da içine doğduğumuz çevreyi suçlama amacıyla söylemiyorum. Çünkü onlar da neyi nasıl gördülerse o şekilde uyguladılar. Kişiliğimizin gelişmesinin özümüzü destekleyen tarafı olsa da kişiliklerimizle mekanik özdeşleşmemizden dolayı mevcut halimizle kendi üzerimizde çalışmadığımız için sahte kişiliklerimizi oluşturuyor ve özümüzü derinlere gömüyoruz. Bu arada özdeşleşmenin de açılımını yapayım. Özdeşleşme demek eş koşma demek. Mesela benim duygum dediğimde duyguyu sahipleniyoruz. Ama onun duygusu dediğimde o duygudan ayrışabiliyoruz. Mekanik özdeşleşilmeyen kişiliklerimiz özümüzün gelişimini destekler. Bu ayrışma için kendi üzerimizde yapacağımız çalışma şart. Burada önemli olan mekanik özdeşleşip özdeşleşmediğimizdir. Eğer kendimize iyi bakarsak göreceğiz ki gün içinde pek çok maske kullanıyoruz. Yani çok fazla sahte kişilik direksiyonda ve bizi yönetiyor. Benim kendi deneyimimde ilk tanıştığım sahte kişiliklerim yalancı Metin, kibirli Metin ve ataletli Metin olmuştu. Hala devam eden süreç odaklı bir yolculuk bu. Kendi üzerimizde çalışma yolculuğu. Hoşlanmadığımız kişiliklerle tanışma, duvara toslama alanı. Çalışmadaki niyetim de burada sınanmış. Bu benliklerle tanışma süreci o kadar sancılıydı ki üzerimde aktif çalışmaya başladığım üçüncü ayda çalışmadan kaçmak isteyen Metin direksiyondaydı. O noktada bir karar vermek durumundaydım. Konfor alanında kalıp ılık suda haşlanan kurbağa mı olacaktım yoksa belirsizliğe adım mı atacaktım? Daha az gidilen yolu tercih ettim. Bu yol daha engebeli ama burası öğrenme alanı. Diğerinde ise olduğun yerde devamlı patinaj çekiyor.